Oh.
Günaydın.
Günaydın. İyi uyudunuz mu?
Hem de nasıl? <laughs> Nereden buldunuz bu güzel kahvaltıyı?
Kurtlar getirdi. Buyurun. Burada ilk kalışınız. Ne rüya gördünüz hakikat olur derler.
Mersi. Aman olmasın, bir sürü kurt gördüm.
Ah bu amcam iyice korkuttu sizi.
Yani, yani gece ayılar kimseyi yememiş mi?
Bilmem, duymadım.
Tamam, tamam, yediler aslan gibi oğlumu, çiğ çiğ yediler.
Oh, afiyet olsun.
Boğazlarına dursun, ha! Ne? Ah, sizi ayılar yemedi mi?
<laughs> Tencereleri yokmuş, pişiremediler.
Aman, yüreğimi oynattınız ya!
Siz biraz otelde oturun, ben size giyecek bir şeyler uydurayım. Amcacığım hadi biraz kayak yapalım ha?
Yo, benden paso.
Neden canım?
Yo, anlamam, yok yok yok, ben yapamam öyle şeyler.
<laughs> Hadi gidelim.
Alabalık tutacakmışız, sanki çarşıda hiç balık yok.
Dikkat et amcacığım, düşeceksiniz.
Ben düşmem, sen kendine bak! Ne olmuş yani, kestirmeden geldik işte. Hop dedik, hop dedik, hadi balık mısın nesin, hadi takılacaksan takıl şu oltanın ucuna da defolup gidelim. Ne?
Üşüyecek, gelmeseydi keşke.
Onsuz yapamam ben.
Sizle mi oturur?
Yo, evi var.
Aa, ne yapar?
Hiç, çiçek sever, kuş sever, eski sevgilisini düşünür.
Ne aşkmış ama!
Dostlar başına.
Ah, gel, gel babana, gel bakayım, gel babana. Hoppa! Ah, ah, anne! Anne! Ferit, anne, anne! Yetişin! Ferit yetiş gölde! Ayı tuttum gölde! Ah, anne, anne! Gülme kız, ödümü patlattı ayı oğlu ayı! Ay!
Korkma amcacığım, ufacık bir şey, hem de bağlı bak, bağlı.
Ay, ay, anne!
Aa, ne şeker şey! Gel bakayım koca oğlan, gel!
<laughs> Ah.